Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Yepyeni bir bayrak kapmaca bölümüyle sizlerle beraberiz. Yanımda kimse yok. Bu arada sizlere bir şey göstereceğim. Oyun Odası TR ilk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilk 10'a giriyoruz. Her serverda böyle. Ve dün ben Lifeboat indirdim. Dünya 200. ulaşmak istiyorum. Benim şu anda 300 tane kilim var. Ve 200. ise 500-600 kili var. Ve dünya 200. gelip Türkiye'yi temsil etmek istiyorum. Ben defansif oynuyorum bu arada. Bu arada 15 tatile girdik. Karneler nasıl yoruma yazarsanız sevinirim. Bu arada Golden Knight kanalına iyi bir arkadaşlığa başladık. Bayağı bir. Onunla beraber video bile gelebilir. Gel bakalım. Oh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir iyi oynuyorum. Uzun süredir de oyuna başladım. Bu bölümde sadece ileri mi oynasam defansif mi? Azıcık proluğumu görün yani ileri oynayayım. Bunun hakkında da zaten ilk 200'e girdiğimi dünyada göstereceğim. Onunla ilgili bir video çekeceğim. Arkadaşlar bu arada ben Google Play'den Lifeboat artı indirdim. Ama Türkçe sıralamasına nasıl bakacağım bilmiyorum. Bakılıyormuş galiba. Bildiğim kadarıyla öyle. Bizim base'e girmişler. Bildiğim kadarıyla öyle. Nasıl gireceğimi alttaki yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada bundan sonra belki facecam'li video gelebilir. Hızlı konuştum. İnşallah anlayabilmişsinizdir. Karneleri size söylerseniz sevinirim. Dıttırname dıttırname yazın. Anladınız siz. Hiçbir şey alamayanlar küfür yazmasın. Çünkü banlarım. Adam yok ya. Tabii beni gördüler. Orada ikili combo yapınca tabii. Gel bakalım çıplak abi. Arkadaşlar bu kanal gerçekten de PvP kanalı. Ve PvP ile alakalı şeyler olacak. PvP oyunları olacak. Minecraft'ta. Ah be, kaçırdık. Mavili görmemiz lazım. Benim PvP böyle egoluk gibi olmasın da PvP'm gerçekten de çok iyi. Bana göre çok iyi. Ya adam oradan gidiyor, bloğumuz yeter inşallah.
Adam yukarıdan gidiyor. Ölme pahasına bile olsa çıkıyorum. Bunu neden yapıyor şimdi? Bizim base'e doğru gittiğinde ne olacak? Atla aşağıya. Dur bakayım, burada olaylar çıktı. Bu kimin lan? O da bize yapabilir. Oha! Çok süper oldu. Ama kaçma vakti. İşte şu lag'ı hiç sevmiyorum. Koşamıyorum. Kendiliğinden yürüyor şu an. Gerçekten de kendiliğinden. Çok saçma bir lag. Aslında keserim ya. Dur. Hayır mısınız kardeşlerim? Ama onları hem canları full sanırsam. Orada yeni skinim sen mi onu da yazarsanız sevinirim. Alttakine bakın. Evet, özel taktik. Motherfucker. Nasıldı arkadaşlar? Ananı! What the fuck? Küfür etmedim. Bu arada arkadaşlar Sakarya'da kar yağıyor. Sizin de oradan önce nerede oturduğunuzu ve sonra da kar yağışı var mı soğuk mu onu da yazarsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum gerçekten de. Ne serisi isterseniz. Bir tane mesela IP verirsiniz bana, o serverda oynarım sürekli. Ne yapıyorsunuz abiler? Abilerim aldılar. Bunlarda hiç VIP yok sanırsam. Varsa da defansta. Ananı. Hopala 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 hopala. Oha, kaç kişi var oğlum orada? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Yani sen kırana kadar ben seni öldürürüm lan burada. Ne anlatıyorsun? Arkadaşlar şu hack değil. Skin öyle. Hepsini indirdim lan orada. Oha. Hepsini indirmişim veya başkaları indirmiş. Burası bizim kontrolümüz oldu resmen. Kaç dakika olmuş bakıyorum. 3 dakika olmuş. Buradaki mavi mi? Yok. Şuradan mavi geliyor ama. Oha. Salaklık buna deniyor sanırsam. Gel gel. Hoppala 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 hoppala. Sen de gel yavrum. Bu adamı kaçıncıyı öldüreceğim lan? Adamın çekeceği var benden.
Ah be. Ah. Oh be. İşte o oyun odası. Oyun odasının gücünü öğrensinler. Evet, bir mavi daha geliyor. Hızlı gitti. Ya ne yapıyor? Ya sen de ya. Bunu da öldürdüm az önce. Hatta tepede öldürdüm. Az önceden beri laglı laglı oynuyordum. Şimdi lag geçti video. Mal. O kadar boşu boşuna mı koşturdun beni ya? Orası karışık. Bak ben gidiyorum, adamlar bir şey yapamıyor ya. Adamsın. İndirdim ama şu alttan gelen var mı yok. Şurada Wolverine var. Wolverine abi. Abi. Bu arada Wolverine'la aynı şehirde oturuyoruz. Çok mutluyum. <laughs> Şaka şaka. Mutluyum. Hiç görmedim ama. Yok, gördüm. Buraklarla Sakarya'ya geldiler mi? Burak'ı falan gördüm. Ben onların hayranıyım. Ben onlardan öğrendim bu kadar işi. Oyun TR ve Golden Knight'ı en sevdiğim Golden Knight gerçekten de. Golden Knight küçük velet diyorsunuzsa siz de küçüksünüz. O velet diyenlerin kanalına bakıyorum. Ama ananı satayım. Siz de veletsiniz. Şimdi adama muvaffak yapacağız. Adam kaçıyor. Biz mavi miyiz lan? Renklerimizi unutuyorum biliyor musun? Adam niye geri gitti? Adam shift basıyor şu an, bana tuzak kuruyor. Veya geri zekalı aşağı düştü. Burası çok doluştu ya. Arkadaşlar buna da güzel bir like atması isterim. Aa, lag girdi. Aa. Oh no shit. Shut the fuck. Abi ya. Arkadaşlar çok özür dilerim, lag girdi. Tatil olduğu için bayağı bir video gelecek. Hoppala hop. Ya. Oğlum senin aklında tuttum bak. Oğlum aklımdasın sen. Kestim onu ya. Ben kesecektim. Sinirlendim bak.
Ama iki kişiyi de almam biraz zordu da. Biraz. Ah, orada da Batu 05 var. Türkler doluştu. Türkler. Batu, Batu, Batu. Ananı ikimiz öldük. Nasıl ya? Atacak şimdi bak. Aa, atmadı lan. İsa ve kız. Oh yeah. O bir tane engel almışız. Abi oyun bitmiyor ya. 9 dakika olmuş. Bir oha, ilk defa kanalda ilk defa oldu bu. Bayrak kapmaca ilk defa bu kadar uzun sürdü. Oo. Aa, adam çıkıyor orada ya. Bak bu şey base'i boş bıraktık. Atladı işte. Adam geliyor. Aa, bir tane yattı. Adam king. Ananın çocuğu. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.